Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah'ım sen bizi huzuruna, sen bizi huzuruna kabul buyur. Sen şimdi dur. Niyet ettim Allah'ın rızası için. <laughs> Namaz kılmaya, ona boyun <laughs> Sakin ol, kendini zıplama. <laughs> Sakin. Allahu Ekber diyeceğim. <laughs> Yap böyle. <laughs> Allahu Ekber. Böyle lan tut kulağını böyle elini. Tam şimdi bağla. Böyle bağla. Böyle. Yenim <laughs> bitir. Yenim daha bitirmedin ne oldu? Bak bak eğer şımarırsan gider mi? şımarma Allah şımarıkları sevmez. Tamam bak. Bağla. Bu ne? Bu kıyam. Burada ne yapacaksın? Elhamdülillah. Bismillahirrahmanirrahim. Sağa sola bakmayacaksın namazda. Tamam mı? Ses geldi, şeytan sana vesvese verdi. Uyumayacaksın. Ne yapacaksın? Ne? Sadece Allah'a düşüreceksin, Allah'a yücelteceksin. Çok baba yapacak. Bir de okuduğun... Çok, babayı baba yedir. Bir de okuduğun... Çok Bak yedir. Yedir. şımarırsa gider bak, şımarım. Okuduğun ayetleri manasını düşüneceksin, Allah'a zikredeceksin, tamam mı? Böyle, elhamdülillahi rabbil alemin. Er-Rahman, Er-Rahim, Hams, alemlerin Rabbi nedir, ölü alemlerin Rabbi nedir, o Rahmandır, Rahimdir, bize her şeyi verir, bize acır, o acıması çoktur. Maliki, Yevmid, o din gününün, o bizi öldürecek, sonra bizi tekrar yaşatacak, diriltecek, tekrar ve bize ne yapacak? Bize hesaba çekecek, din gününün, Maliki, Yevmid, biz orada Allah'ın razı olduğu şekilde çıkmak için ne yapmamız lazım? İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Yani böyle dur. Kıyamdasın. Kıyamda dur. Oraya geçmedik daha. Kıyam böyle. Bak kıyam. Bak dayına bak. Kıyam. Heh. Yalnız sana kulluk eder. Yalnız Allah'a kulluk etmemiz lazım. Yalnız ondan medet ummamız lazım. İyyâke na'budu ve iyyâke sen. Böyle böyle öyle değil. Böyle, böyle. Bak böyle değil mi? Bu <laughs> onu öyle bir icat mı? Bu güzel. Bu bu en güzel. Allah'ın inşallah bu güzel tamam. Allah'a sayıp böyle bak. Böyle burayı tut. Burayı tut. Bak. Heh. Aferin Böyle tut. İyâkena abudu ve iyâkena sta'in ihdine sirâtel müstakîm. Allah'ım bizi dost doğru yola ulaştır. Dost doğru yolda gideceğiz. Sirâtel lezînen amta aleyhim gayrûn ve gudûbi aleyhim ve lezzâdîn. O kurtuluşa çıkan doğru insanların yoluna ulaştır. Gazaba uğramışların ve sapmışların yolunda koru. Anladın mı? İnşallah. Sonra ne diyeceğiz? Allahu Ekber. <laughs> Subhanallah azim. Allah'ım eksiklikte münezzehsin ve azimsin, büyüksün, çok yücesin. Azimsin. Evet. Subhanallah azim. Semi Allahu limen hamide. Allah hamd edenleri işitir. Sen Rabbena lekel hamd. Öyle değil, öyle değil. Yani uzanmayacaksın bak. El, böyle koy önce bacağını. Dizini böyle koy. Kalk. Uzanmayacaksın, uzanmak değil. Heh, dizini koy, böyle tut. Dizini koy. Diz, diz. Diz, diz böyle. Dizini koy. Dizini koy ha? Dizini koydun mu? Dizini koy. Ha? Diz böyle böyle bak bak. Bak. Böyle. Hayır ya. Bak dayını görmüyor musun? Bak. Bak. Bak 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 bak. Bak ayağa ayağa kalk. Ayağa kalk. He. Dur şunu bitirek öyle git. Bak şuna bak bak bak. Dur. Şuraya gel, gel. ha Şuraya git. Buraya git. buraya. Buraya Ha bak. Bak şuraya, şuraya. Bitey, bitiyeyim ne ben? <laughs> şöyle geri gel, az bir şey geri gel. Heh. Heh. Bak, duyayım, şöyle, bak. Duyayım. Bak söyle şimdi kır, dizini kır böyle. Bak dizini kır, dizini. Kaçırı değil dizini. Heh, heh. Şöyle koy yere. Heh. Koy yere koy, dizini koy. Koy, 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 koy. Dizini koy. Heh. Oldu. Şimdi, şimdi kafanı. Kafanı koy. Işte. Kafanı, karnını değil kafanı. Heh. S alnını, kafanı. Şu alın var ya. Şurası yere değecek. Şu alın. Bak dayına bak. Buraya bak. Bak. Burnun da yere değsin. Burnun, burnun da değdir. Burnun, burnun. Bu. <laughs> Aferin yerine yani. yani maşallah. Doğru şimdi. Bu doğrudur tamam mı? Ama burnun şimdi ne diyecek? Şimdi Subhan Rabbi ala diyeceksin. Dur dayına bak dayına bak. Hmm. Subhan Rabbi ala. Subhan Rabbi ala. İki defa yaptın. Sonra burada Kafa burnunda değdir. Burnunda da değdir. Burnu da değdir. Sadece kafanın üstü değil. Böyle burnun. Ne Kafa burnunu da değdir şimdi yere. Burnunu yere de. Aferin yerine. Şimdi doğrusu bu. Ne yapıyorsun? He. He. Sen böyle ayakkabını hani böyle. Ha, bak yapayım. bu, bu bu ellerin de şey olmayacak. Bu ellerin şöyle şeye değmeyecek. Ne olacak? Şöyle havada olacak. Anladın mı? He. Şimdi koy alnını yere koy bir daha. Bir daha burnunu yere değdir. Burnunu. Burnunu. He. Burnunu. <laughs> <laughs> ucunu ucunu yeriz Ağzını değil. <laughs> tamam hadi gülmeyelim. Allah'ım bizi affetsin. Biz gülmeyelim tamam ha. şimdi elini elini heh, böyle. Elin elin burası ay havada. Ha bu böyle bak dayına bak dayına bak. Ha. Ağzımı değdirmiyorum tamam mı? ağzımla neden? Çünkü ağzımla Allah'a tesbih ediyorum. Anladın? <laughs> ha biz tabii gerçek niyet yapmadığımız şu anda eğitimdeyiz. Bunun için normalde namazda konuşmak yok. Tamam mı? Gülmek yok. Ve namazda sadece Allah'a tesbih ediyoruz. Ve sonra oturuyoruz böyle. Oturduğumuzda ne yapıyoruz? Hayır seni Allah'ın merhameti doğru yapmadık. Yani bu da yanlış, yanlış, yanlış. Dizin yerde olacak. Dizin yerde. Burnun, burnun, burnun yer, burnunla dizin yerde. Anladın? Mı? Ha selam aleyküm de. Allah her zaman tesbih et <laughs> tamam mı? Aleyküm. Aleykümselam. Aleykümselam. Namazlarında nasıl kılacaksın? Nasıl? Sadece Allah'a dua edeceksin. Başka kimseden meddet durmayacaksın. Hep Allah'a tesbih edeceksin tamam Oturduğun zaman da felak nasıl oku? Güzelce kalbine çek. Allah seni sıkıntılardan inşallah kurtarsın. Ama, tamam Tesbih ediyorsun. Oradan tamam. sayıyorum tepsimi. <laughs> tepsi değil tesbih. Ama sen onu o or, boncuk saymak tesbih etmek değil ki sadece. Atışım Tamam hadi koş. Hadi selamünaleyküm de kapat. Bir de Selamünaleyküm. Aleykümselam hadi aleyküm, selam. Şeyim.